Merhabalar. Şimdi arkadaşlar size de göstermek istediğim bir konu var. Birinci sınıf kitabı bu. Sosyal bilgiler kitabı. Belirli gün ve haftalar içeren maddeler halinde içerikler yazıyor. Hepsi var. Yani 29 Ekim var. Hepsi var derken 23 Nisan yok. 19 Mayıs yok. 10 Kasım'ı da göremedim. Sosyal bilgiler kitabında bunların olması gerekmez mi? Yani ben şok içinde kitaba bakıyorum şu an. Biz bunları çocuklara anlatmasak, şu an yeni yetişen birinci sınıf öğrencileri nasıl öğrenecekler? Nasıl okuyup anlayabilecekler? 23 Nisan'ı, ne bileyim 19 Mayıs'ı, en önemlisi 10 Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümüyle ilgili bir hafta var. Ama bir başlık yok. Yani ben bilmiyorum, siz de şaşırıyor musunuz? Ya da bu yeni neslin nereye doğru evrilmesini istiyorlar? Onu da anlamış değilim. Öyle paylaşmak istedim.